Merhaba herkese, iyi akşamlar. Çimsa günlük grafik. Şimdi Çimsa'yı şöyle bir grafikle takip ediyorduk. Şunu göstereyim de. Dikkatli arkadaşlar var. Niye sildin <laughs> derler, yakalarlar. Silmedim arkadaşlar ya. Başka bir şeye bakarken çizdim de. Şöyle bir kırılım arıyorduk. Yani şu düşen trend bir kırılsa da işte bu Çimsa bir rahatlasa diye. Aslında kırdı. Yani niyeti kırılım da artık ve bir desteğin tutması gerekiyordu normalde. 21 20 civarında bir destek vardı. O sıkışma en azından, yani en kötü ihtimal, ben videosunda yapmıştım galiba geçen ayın 18'inde, bir sağ yayılımla şöyle devam edebilir düşüncemiz vardı. En kötü ihtimalle. Çünkü desteği alıyordu. Yani düşen açıyı da artık bir kırmıştı o trendi. Ama bir haber akışı nelere bedeldir bu hayatta görüyorsunuz işte. Haber akışındaki bir değişiklik, ani bir değişiklik 18'e kadar açıkçası hızlı bir gidiş yarattı Çimsa'da. Şimdi 18-10, 18 yeni alan varsa önemli 18. Onlar için orası bozulursa onu baştan söyleyeyim, 15.60'a doğru artık bir gevşeme daha beklenebilir. İyi bir şey yaptı mı? Yaptı tabii. Yani 18'den bir alım fırsatı oldu. Oradan yukarı yönlü şöyle hızlıca bir tepki takıldığı yerde ne tesadüf ki daha önce aldığı destek, yani 21.30 civarları şu anda direnç, 2 gündür direnç vazifesi görüyor ve oraya takıldı. Kırması lazım. Yani 21.30 21.40 kırılmadan, üstüne yerleşilmeden açıkçası çok rahat bir tablo sunmaz. Teknik anlamda söylüyorum. Ama uzun vadecisiniz. Bir temel analize dayalı aldınız. O başka. Sizi ilgilendiren zaten bu videoda herhangi bir şey yok o durumda. Yani çünkü bekleyecek arkadaşlar için başka bir şey var. Yani başka grafiğe bakmaları lazım. Daha uzun orta vade grafiklere bakmaları, aylığa falan bakmaları lazım. O daha doğru olur. Ya da haftalığa. Çok uzun vadeciler. Tabii iyi olacak bir şey varsa 22.50'nin üstüne çıkış tekrar bir yükseliş trendinden bize bahseder kısa vadede. Şimdilik biraz fark var arada. Hani çok aşırı bir fark da var demeyelim ama %8-9 kadar aşağı yukarı bir fark var. Onun için hani yukarıda 22.58 mutlaka takip edilmeli. Niye 22, hadi 22 40'ları 50'leri boş verin de 22 civarı en azından takip edilmeli. Oraya gelirse çünkü tekrar ufak ufak pozitif sinyaller üretmeye başlar Çimsa. Hem algoritmik olarak hem ortalamaların, kısa ortalamaların üstüne atar, 5-20 kesişimi gibi ihtimaller doğar. O yüzden yani iki alan söyleyelim. En azından 20 kaçtı burası, bir daha bakayım şöyle. 21.30, 21.80, 22, 22 diyelim biz ona. 22 civarına tekrar bir toparlanmanın güçlü bir işareti olur diye düşünüyorum. Orada gelecek kapanışlar. Bunun dışında söylenebilecek bir şey yok. Yani kıramazsa onu da söyleyeyim. 21.30 kırılıp da üstüne bir yerleşme olmazsa hani şurada bir yatay ihtimali varsa o tabi bir alt bantta bir yataylığa doğru da taşınabilir.
Temel analizi alan arkadaşlar var. Onlar için söyleyeyim. Şimdi temel analize hisse alıyorsanız bu video sizi ilgilendirmiyor. Yani yazıyorlar tabii. Yukarıda da kalanlar var. Maalesef bu video sizin bir çözümünüz değil. Şu yaptığım video. Onu temel analizle takip etmeniz ve oradaki hedeflerde sapma olup olmadığını öğrenmeniz çok daha yararınıza olur arkadaşlar. Onu da ifade edeyim. Tabi burada yukarıda 3618'de de 2978 vardı. Kıramadı 26'yı, kıramayınca orada artık bir şey olarak kaldı. Söylenecek başka bir şey yok. Herkese iyi akşamlar.